Selam arkadaşlar. Uzun zamandır karşınızda değilim. Şimdi yeniden karşınızdayım. Bugün Batman'in mağarasını tanıtacağız sizlere. Gördüğünüz gibi şunun içinde Joker var. Bakın şuradaki sarı düğmeyi görüyor musunuz? Şurada sarı düğmeye basınca kafes açılıyor. Fakat kendi Joker'in içinden çıkmıyor. Ben kendi hamburgerden çıkan Joker'imi oynatıyorum. Kafesi sığarsa girdirebilirsiniz. Benimki sığıyor. Bir de mağaranın şurada ateşleyicisi var. Bakın. Oku şöyle takıyorsunuz. Bir tane delik var. Ondan sonra şurada bir tane sarı düğme var üstünde. Ona basıyorsunuz, ateşliyor. Yan, yalnız oku şöyle şurasını şöyle yapmayacaksınız. Şöyle takıyorsunuz. Şu alttan da platformu çıkıyor. Şu alttan platformu. Şuradaki bilgisayar kapanıyor. Böyle. Böyle Robin ve Batman'imiz var. Oradaki figürleri bakın çevirince ne oluyor? Yalnız doğru taraftan çevirmeniz gerek. Şunu çevirince bakın bilgisayar açılıyor. Robin'i çevirince de bu oluyor. Gördüğünüz gibi bir de Batman'in e, şey var. Şuradaki arkasında sarı bir e, birazcık şişko bir sarı renkli bir şey var. Onu da şuradaki asansörü takıyorsun figüre. Ee, onu aşağı indirerek yukarı indirerek şuradaki asansöre takıyorsun figürleri. Aşağı yukarı indiriyorsun. Bir de motoru var böyle Batman'in. Bir de tatlı var, zırhı da var. Zırhı ayaklarını kaplamıyor ama sadece gövdesini. Batman'e takalım arkadaşlar zırhını.
İşte taktık böyle. Bir de figürleri yaklaştıralım. Batman'in zırhı böyle. Şimdi zırhsız halini göstereyim. Hı? İki figürü de göstereyim. Robin'in zırhı yok. Bakın böyle. Bir de Batman'in kanatı var. Sadece Batman'i takılıyor. Bakın şurada. Siyah olan. Şurada da şifre var bakın kafesin orada. Şifreler, numaralar değişiyor. Mesela dört yoktu. dört geri geldi mavi şeylerden. Ondan sonra böyle Batman'in bilgisayarı var. Burada Rocky, Joker'in ve tankının resmini gösteriyor. Kılık değiştirmesinde bakın şuradaki diken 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 saçlı kılık değiştirmesi, dikensiz saçlı kılık değiştirmesi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle.